Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Citroen C sekiz fiyatlarına göz atacağız. Burada bir adet iki bin beş model iki yüz altmış bin kilometrede bir Citroen C sekiz var. Aracın fiyatı üç yüz elli bin lira. Mersin Toroslar'da bulunan bir araç. Aracımız yüz otuz beygir. Önden bu şekilde gözüküyor. Dizel, manuel vites, dört kapı bir araç. Araç kapı açma yeri, arka kapı açma yeri de ön tarafta gördüğünüz gibi. Arka çaprazdan bu şekilde gözüküyor. Jant detaylarını gayet beğendim. İç tasarım bu şekilde. Bagaj gayet geniş. Tam bir aile piknik arabası diyebiliriz. Kadran ortada gördüğünüz gibi. Araç bu şekilde. Teknik özelliklere göz attığımız zaman dizel dört silindir bir araç. Aracın yakıt tüketimi şehir içi on nokta bir litre, şehirler arası beş nokta dokuz litre. sıfır yüz on iki nokta altı saniye, maksimum sürati yüz seksen iki kilometre saat. Diğer bir aracımıza göz atacak olursak aracımız iki bin üç model üç yüz kırk sekiz bin lira, üç yüz kırk sekiz bin kilometrede üç yüz yirmi bir bin lira. Arkadaşlar bakın, videolarımı izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Abone olmak tamamen ücretsiz. Kanalımın büyümesi için buna ihtiyacım var. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Araç yandan bu şekilde gözüküyor. Gri bir araç. Aracın ilan detayları bu şekilde. Videoyu durdurup buradan okuyabilirsiniz. Kafanıza takılan hala bir soru olursa Teoman Bey'i bu numaradan arayıp aracın diğer detaylarını öğrenebilirsiniz. Diğer bir aracımıza göz atacak olursak bu aracımız Ankara Akyurt'ta. Araç iki bin bir model iki yüz yirmi sekiz bin kilometrede dizel manuel vites bir araç. Aracımız beş yüz bin lira civarında. Aracımızın yandan görünüşü bu şekilde, vites detayları bu şekilde, beş ileri bir geri vitesi var. Tüm bakımları yeni yapılmıştır. Motor, şanzıman yürüyen mükemmel seviyededir. Araç kozmetiği çok iyi durumdadır. Park sensörü vardır, dijital klima vardır vesaire vesaire. Buraları videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Aracın birçok özelliği olduğunu da görüyorsunuz. Diğer marka modellere videoyu durdurup buradan okuyabilirsiniz. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.